13 Mart 2020 Cuma sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Bu sabah sizlerle paylaşmak istediğim öykünün adı Siz neyseniz ben de oyum. Bir zamanlar bir ülkede hükümdara karşı halk ayaklanır. Haklılardır da. Ne adalet ne düzen kalmıştır ülkede. Hükümdar ayaklanan halkı meydandaki büyük bir havuzun etrafında toplar ve bir konuşma yapar. Eğer isterseniz benden çok kolay kurtulabilirsiniz. Böyle isyan etmenize hiç gerek yok. Şimdi ben bu havuzu boşalttıracağım. Üzerini de kapattıracağım. Sizden tek isteğim bu havuzu süt ile doldurmanız. Herkes gece yarısından sonra bu havuza bir kova süt dökecek. Ama döktüğü sütü kimseye göstermeyecek. Güneş doğarken hepiniz burada olun.'' Havuz süt ile dolduğunda ben tahtı bırakıp gideceğim. Ertesi gün sabah olur, herkes sevinçle toplanır havuzun başına. Öyle ya, artık bu hırsız, yalancı, zalim hükümlerden kurtulacaklardır. Hükümler da gelir ve üzeri kapalı havuz açılır. Bir de ne görsünler? Havuz saf suyla doludur. Çünkü herkes aynı şeyi düşünmüştür. Onca sütün içinde benim döktüğüm bir kova suyu kim fark edecek? Hükümdar konuşur. Gördünüz mü? Siz neyseniz ben de oyum. Siz düzenbaz olduğunuz için içinizden kimi seçerseniz seçin sonuç hiçbir zaman değişmeyecek. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.